T R T Spor Yıldız ekranlarından, Sporun Ritmi programından herkese merhaba. Birbirinden kıymetli uzman konuklarımızı Sporun Ritmi'nde ağırlıyoruz. Sporu ve sporun hayatımıza kattıklarını konuşuyoruz. Hazırsanız Sporun Ritmi başlıyor.
Ve top dışarıda. Sibel durumu üç iki yapıyor.
Sporun Ritmi programında bu hafta keyifli, hızlı ve bir o kadar eğlenceli bir spor dalını konuşuyor olacağız. Konunun uzmanıyla antrenör Kamil Uzgur bizimle birlikte ve ülkemizde de son yıllarda oldukça popüler olan yediden yetmiş yediye birçok kişinin oynadığı, severek oynadığı bir spor dalı masa tenisi, öyle değil mi hocam?
Evet, masa tenisi söylediğiniz gibi yediden yetmişe herkesin oynayabildiği, erken özelleşen bir spor branşı. Küçük yaşlarda başlıyoruz çünkü ince motor bir becerinin gerekli olduğu bir spor branşı bu. Kişinin zihinsel süreçleriyle beraber aktif bir gelişim sağladığı bir spor branşı. Her yaş grubuna önerdiğimiz bir spor branşı aslında. Keyifli, eğlenceli bir ve hızlı bir spor branşı. Reaksiyon zamanını geliştiren ve reaksiyon zamanının önemli olduğu bir spor branşı masa tenisi. Ee, yaş grubu gözetmeksizin her yaş grubunda tercih edebildiği, oynayabildiği, çok fazla spor malzemesi veya geniş bir spor alanı gerektir- gerektirmediği için de birçok e, okulda, e, kurumda tercih edilebilen ve kurumlar arası olsun müsabakaları düzenlenen bir spor branşı olduğunu söyleyebiliriz.
Peki genel kurallarından bahsedebilir miyiz?
Masa tenisi setler arasında oynanan, kazanılmış on bir sayı üzerinde ve kazanılmış üç set müsabakayı kazanmamızı sağlıyor. iki sayıda bir servis değişiyor. Sayı on on olduktan sonra ise iki sayılık fark elde edilene kadar da o set devam ediyor.
Masa tenisine yeni başlayanların olmazsa olmazları nelerdir? Hangi teknikleri mutlaka bilmeliler? Ne öğretiyorsunuz ilk olarak?
Yeni başlayan kişilerde biz ilk önce el-göz koordinasyonunun gelişiminin önemli olduğunu biliyoruz ve ilk başta masa tenisi topuyla olmasa da balonla, daha büyük toplarla o kişinin el-göz koordinasyonu sağlaması için alıştırmalar yapıyoruz. Daha sonraki süreçte de temel vuruşlarımız forehand, elimizin iç kısmıyla vurduğumuz, backhand ise elimizin dış kısmıyla yaptığımız vuruşlar.
Şöyle hemen gösterebilir miyiz?
E, raket tutuşumuzdan hani bahsetsem bu noktada daha verimli olabilir. İki çeşit temel tutuşumuz var. Bunların bir tanesi shake hand, yani tokalaşır gibi bir tutuşumuz.
E, diğeri ise kalem tutuş oluyor. Pen holder tutuş. Yani şu şekilde. Genelde uzak doğulu sporcuların tercih ettiği bir spor e, tutuş şekli oluyor bu. E, dünyada en çok tercih edilen genel tutuş şekli genelde shake hand tutuş, yani tokalaşır gibi tutuyoruz. E, iki temel vuruşumuz var. E, her e, farklı vuruş stillerinde de kullandığımız. E, elimizin iç kısmıyla yaptığımız vuruşlar genel olarak forehand olarak adlandırılırken elimizin dış kısmıyla yaptığımız vuruşlar da genel olarak backhand olarak değerlendiriliyor. E, bununla ilgili forehand vuruşlarda mesela drive vuruşumuz karşı tarafa daha çok düz gönderdiğimiz, standart karşılıklı ısınmalarda daha çok kullandığımız bir vuruş. Top düz olarak gidiyor karşıya, hafif bir devri var. Onun dışında forehand vuruşta mesela topa daha fazla falso vererek karşıya gönderdiğimiz top spin, yani topu döndürerek gönderdiğimiz vuruşlar. Beraberinde hem servislerde olsun hem de oyun içerisinde olsun topun geriye doğru dönerek e, devinim kazandığı chop ve push vuruşlarımız var. E, çeşitliliğimiz çok fazla. Dolayısıyla temel düzeyde özellikle küçük yaş grubunda biz top hissiyatını ve karşılıklı olacak şekilde topun gidip gelmesini daha çok keyif almasını sağlamayı düşünerek planlamamızı yapıyoruz.
Şimdi konunun uzmanını da bulmuşken sormak istiyorum. Masa tenisinde asla yapılmaması gereken şeyler neler?
Masa tenisinde keskin asla yapılmaması gereken bir e, kuralımız yok aslında. Temel tutuşumuz oldu, hani bunu raketi doğru bir şekilde tuttuktan sonra karşılıklı oynarken kurallara uygun oynadığımız sürece ne kadar keyif alabiliyorsak, ne kadar bu işte e, verimli vakit geçirebiliyorsak, aktivitemizi gerçekleştirebiliyorsak o bizim için yeterli.
Haftada kaç gün masa tenisini profesyonel olarak düşünüyorsak meşgul olmamız lazım?
Başlangıçta biz genelde gün aşırı haftada üç gün olacak şekilde küçük yaş grubunda başlıyoruz. Daha sonraki süreçlerde de ince motor becerinin, reaksiyon zamanının önemli olduğu bir spor branşı olduğu için tekrar sayısı bizim için çok önemli. Bu sebeple olabildiğince haftada yerine, haftada altı gün, yedi gün, bazı günlerde de ise çift antrenmanlarla haftalık antrenman sayımızı artırıyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle. Antrenör Kamil Uzgur bizimle birlikteydi. Biz biraz sonra hocamla beraber e, temel teknikler nelerdir bir bana gösterecek. Bakalım yapabilecek miyim?
Programımızda her hafta sağlıklı yaşam için beslenmenin ve sporun önemini konuşuyoruz. Bu hafta da diyetisyen Ayça Doğandemir konuğumuz ve spor yaparken nasıl beslenmeliyiz? Bununla ilgili merak ettiğim soruları kendisine yönlendireceğim. Programımıza hoş geldiniz. Şimdi sağlıklı yaşam denildiğinde spor hayatımızın vazgeçilmezi olmalı ama spor yaparken de beslenmemize dikkat etmeliyiz, öyle değil mi?
Evet, e, genelde şunu yapıyoruz. Spor yaptığımız zaman sağlıklı beslenmeye başlıyoruz. Yapılan en büyük hata bu. Aslında sedanter bir bireyin de sağlıklı beslenmesi lazım. Sadece ikisinin arasındaki tek fark enerji gereksinimimiz spor yaptığımız zaman artıyor. Biz hep şey deriz ya, spora başladım işte iştahım arttı, doymuyorum hissiyatları oluşur. İşte bunun en büyük sebebi enerji gereksiniminin artıyor olması ve bizim günlük almamız gereken besin ögelerini ona göre birlikte dağıtmamız lazım.
Bu hafta konumuz masa tenisi ve masa tenisi de aslında çok efor gerektiren bir spor. Özellikle masa tenisiyle ilgilenirken e, beslenme düzeni nasıl olmalı? Hem profesyonel sporcular için hem de amatör olarak bu sporu yapanlar için.
Masa tenisinin en önemli konusu aslında şimdi masa tenisinde şu gerekiyor, hızlı bir refleks. Ve bizim hızlı reflekslerimizi kontrol edebilmemiz için ya da işte turnuvalarda o performans artışını gösterebilmemiz için düzenli ve kaliteli beslenmemiz lazım. Ve buradaki en önemli nokta protein ve karbonhidrat dengesi. Proteini kas onarımı için alıyoruz, karbonhidratı da kas gelişimi için alıyoruz aslında ve sadece protein, sadece karbonhidrat alındığında vücut yetersiz kalıyor. Bu yüzden ikisinin dengesi düzenli olmalı. Ama aynı zamanda yağ dediğimiz makro besin e, ögesi de var. Yağları da kaliteli kaynaklardan almamız gerekiyor. İşte bunlar tereyağı, sade yağ, zeytinyağı, belki avokado yağı. Bunlarla birlikte e, beslenme düzenimizi oturtmamız lazım. Ve sadece makro besinler önemli değil, mikrolar da önemli. Yani vitamin, mineral dediğimiz destekler. Ve biz genelde meyve ve sebzeden alıyoruz. Tabii ki meyve ve sebzelerimizi temiz içeriklerden seçmemiz lazım. İyice yıkamamız gerekiyor ve düzenli bir şekilde almamız gerekiyor. Vitamin, mineral desteği de sağlandığı takdirde aslında besin örüntüsü oluşturulmuş oluyor. Özellikle e, turnuvalardan önce kafein ve kreatin alımı önemlidir. Özellikle işte fitness yapanlar bunları çok kullanır ama masa tenisi için de önemlidir. Özellikle kafeinle vücudu ateşlemiş oluyoruz ve ekstradan da kreatinle de vücuttaki enerji metabolizmamızı dengelemiş oluyoruz. Bu yüzden masa tenisi oynayan sporcularımız bu tarz takviyelerden yararlanabilir.
Aslında anlattıklarınızdan şunu çıkarıyorum. Sağlıklı beslenme denildiğinde bir dengeden bahsediyoruz. Her şeyden biraz biraz tüketmemiz lazım.
Özellikle spor yapan kişilerin en az üç ya da dört öğün beslenmesi lazım. Çünkü biz iki öğün bazen aralıklı oruçlar tercih edilebiliyor ama yetersiz kalıyoruz. O yüzden en az üç dört öğün ana öğün yapmamız gerekiyor. Turnuvalardan önce, maçlardan önce bir ara öğünle kendimizi destekleyip enerji metabolizmamızı arttırmamız gerekiyor. Yani üç dört öğün ana yapıp bir iki öğün de ara öğünle bu işi toparlayabiliriz.
Sağlıklı beslenmenin olmazsa olmazı nedir?
En önemlisi hayvansal kaynaklı proteinler. Genelde bitkisel kaynaklı proteinlerden de yararlanılabiliyor ama amino asit içerikleri hayvansal kaynaklı proteinlerde daha zengin. Bizim çünkü dışarıdan almamız gereken bir amino asit çeşitleri var, esansiyel dediğimiz ve bunların içerikleri hayvansal kaynaklı proteinlerde daha fazla. Ha şunu yapabiliriz, hayvansal kaynaklı proteinle bitkisel kaynaklı proteinleri birleştirebiliriz. Bu nedir? İşte bir kırmızı et, tavuk, balık, hindi ile kuru fasulye, nohut, mercimeği birleştirmek gibi. Bunların ikisi birleştiği zaman o istediğimiz amino asit profili aslında ortaya çıkıyor. Ve protein sadece şu şekilde yapılıyor. İşte ön, maçtan önce alayım, maçtan sonra alayım gibi bir e, yükleme yapıyoruz vücuda. Bu yanlıştır. Gün içerisinde dağıtmamız lazım. Çünkü eğer bir öğünde almaya çalışırsak sindirim problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Bir diğer önemli konu da kompleks karbonhidratlar. Karbonhidrat deyince aklımıza hemen basit şekerler geliyor. İşte beyaz ekmek yiyeyim, işte tatlı çikolata yiyeyim ama bunlar değil. Komplekslerden gitmemiz lazım. Tam tahıllar ve tam tahıllarla yapılan ekmekler kullanılabilir.
Doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesi de sanıyorum bu. Sanıyoruz ki sağlıklı beslenirken hayatımızdan ekmeği, unu, karbonhidratı tamamen çıkarmamız gerekiyor ama anlıyorum ki karbonhidrat da aslında bu dengeyi sağlamada çok önemli rol oynuyor.
Enerji dengesini sağlamakta karbonhidratlar öncüldür. Çünkü biz ilk onları kullanırız. Ama zararlıları yani basitleri kullanmak yerine daha kompleksleri kullanıp hem vücudu aktif tutuyoruz hem de spor yaşantımıza destek oluyoruz.
Özellikle spor yaparken sıvı kaybını önlemek için ne yapmalıyız?
Özellikle spor sırasında çok fazla elektrolit kaybı yaşıyoruz, sıvı kaybı yaşıyoruz ve bunu yerine koymamız gerekiyor. Ve genelde yapılan hata yine şudur, e, spordan hemen önce su tüketimi bırakılır. Hani beni rahatsız etmesin, vücudumu yormasın diye ama bu yapmıyoruz bunu. Nasıl yapıyoruz? Gün içerisinde almamız gereken su miktarını yayıyoruz. Ve spor esnasında da yudum yudum olmak şartıyla oda sıcaklığında bir su tüketimi bize avantaj sağlar. Hem elektrolitleri yerine koymuş oluruz hem de vücudumuzda çok fazla dehidrasyon yaptırmamış oluruz.
Peki son olarak toparlayacak olursak sağlıklı beslenmek isteyen kişiler için neler söyleyeceksiniz?
Aslında sporcularda tek destek beslenme değil, uyku düzenleri önemli, psikolojik durumları önemli. Sporcularda aslında en önemli nokta bunların bir bütün halinde olması. Biz bunları sağlıklı ve kontrol altına aldığımız noktada düzenli bir denge sağlamış oluyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Hakikaten hem sporcular için hem bizler için dikkat etmemiz gereken çok önemli konuları konuştuk. Diyetisyen Ayçe Doğandemir'le birlikte. Kendisi biraz sonra bize hem sporcuların hem de bizlerin tüketebileceği çok nefis bir tarif verecek. Sizleri Ayçe Doğandemir'le baş başa bırakıyorum.
Sporun Ritmi programında uzman konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Bu haftada ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Demirtaş bizimle birlikte ve el bileği yaralanmalarını konuşacağız kendisiyle. Hocam, el bileği yaralanmaları çok sık karşılaştığınız bir durum mu?
Sık karşılaştığımız bir konu, daha doğrusu spor yaralanmaları içinde sık karşılaştığımız konulardan geliyor. Biliyorsunuz spor hareketli olan bir şey. Harekette yaralanma iki şekilde olur. Ya düşersiniz ya biri size çarpar ya da aynı işi çok yapmaktan dolayı bir aşınma olur. Bu aşınmalara biz dejeneratif diyoruz ama bu düşme ve çarpmalara travma diyoruz. Zaten bizim bölümümüzün adı ortopedi ve travmatoloji. Kökenine gidecek olursak ortopedi demek duruş bozukluğu demek. Travma da darbe bilimi demek. Bizim de e, darbe bilimi olarak sporda insanlar koruyucu olarak düşerken refleks olarak ellerini açarak düşerler. O yüzden darbenin ilk geldiği yer el bileği. Biz bunları sınıflarken diyoruz ki bazen direkt indirekt diyoruz. Yani bir darbenin geldiği yerde hasar olabiliyor ya da darbenin geldiği yerden farklı bir şekilde açık el üzerine düştüğü zaman çoğunlukla el bileği hasar görür ama bazen dirsek ve omuzda da hem yumuşak doku hem de el bileğin şeyde, kemikte kırıklar olabilir.
Evet. E, şimdi sporculardan bahsettik ama günlük yaşantıda da bizler de maruz kalabiliyoruz bu tip yaralanmalara. Özellikle e, ne gibi, hangi hareketlerde veya ne gibi davranışlarda el bileğine e, çok fazla yük bindiriyoruz?
Spor branşına göre değişiyor. Bazı sporlarda el bileği çok kullanılıyor. Tenis bunlardan bir tanesi. Son zamanlarda bu bowling çoktu. Bowling'de topu atarken el bileğindeki kaslar ve tendonların sürtünmesine bağlı bowling'e özgü yaralanmalar çıktı. Bisikletçilerde gidon tutarken el bileği sıkıştığı için oradaki bazı sinirlerin özel yaralanması çıktı. İstatistik olarak elimizde bazı kitaplarımızda her spor dalında neresi yaralanır diye elimizde bayağı zengin bir bilgi dağarcığı var. Ama el bileği yaralanması eğer düşmezse sürtünmeye bağlıdır. Yani el bileğinin sık kullanıldığı spor dallarında olur. Esas bizim yaralanmamız ya da bizim müdahil olduğumuz kısım açık el üzerine düşmeyle oluşan hasar. Hasar iki şekilde olur. Ya yumuşak doku dediğimiz yani kas, tendon, sinir ve damarda olur ya da kemik ve eklemde olur.
Bizim en çok müdahale olduğumuz şey kemik kırıkları. Aynen bir şeyin iskeleti gibi düşünün. Ve e, eklem olan yerlerde de bir kayganlığı sağlamak için buradaki hareketin pürüzsüz olması lazım. En çok korktuğumuz ya da özenerek tedavi etmeye çalıştığımız grup eklem içi kırığı olanlarda biz bu eklem içindeki kırık parçalarını tekrar orijinal eski haline getirmeye çalışıyoruz. Bunun için de bu kısmı eskiden kapalı olarak yapardık ama şimdi daha çok cerrahi yapılanların başarı oranı ya da tekrar spora dönüş oranları yüksek olduğu için bir yirmi yıl öncesine göre kıyaslayacak olursak şimdi cerrahi yapılma oranı daha yüksek, haliyle başarı oranı da daha yüksek.
Hocam tedavi yöntemlerini soracağım ama öncelikle şunu merak ediyorum. El bileği yaralanmaları yaşandığında ilk müdahale ne olmalı?
Bizim yaralanmalarımızda en iyi müdahale biliyorsunuz burayı sabitlemektir. Yani bizim e, eskiden beri ortopedi demek alçıyla tespit etmek demektir. Biliyorsunuz ortopedistler bu kadar yaygın olmadan evvel daha az eğitimli ama daha deneyimli olan çıkıkçılar, kırıkçılar vardı. Onların kendilerine göre de işte sabunu yumurtayla karıştırıp sertleştiren materyalleri vardı ama biz buna tespit diyoruz. Herhangi bir yaralanmada, herhangi bir yumuşak dokuya da bize göre daha e, hayati organlar, damar ve sinirler, onlara ekstra bir hasar gelmesin, ağrıyı da kontrol etmek için biz burayı sabitleriz. Buna alçı deriz. Alçı bulamadığımız yerlerde hep ilk yardımlarda ve şeylerde anlatır. İki tane sopayla ya da tahta parçasını bu uzun etrafına sararak buranın hareketini kısıtlamak hem doğru tedavi yapmış olur hem de bu yaralanmanın daha fazla yere zarar vermesini engellemiş olur.
Evde başımıza bu tip yaralanma geldiğinde ne yapmalıyız?
Böyle bir yaralanmada olacak hasar, hani genellikle yaralanmalardan sonra şişlik karşımıza çıkar, ağrı olur. Şişliğin sebebi içerideki kanamadır. Kanamayı azaltmak için soğuk uygulama damarları büzüştürdüğü için içerideki şişmenin hızını azaltır, tamamen engellemez. O yüzden buzlu bir şey koymak, soğuk kompres yapmak uygun olur. yirmişer dakikalık aralarla yirmi dakika yapıp yirmi dakika ara vererek burayı soğuk tutmak içerideki kanamanın hızlanmasını ya da hızını azaltır ya da durdurur diyebiliriz. Herhangi bir şeyle de tespit edip sararsanız, hani hiç sargı yoksa da eşarpla, şeyle, atkıyla sarılabilir. Sert bir şey, işte cetvel olur çocuk olan evlerde sabit tutmak, sabitlemek yeterli.
Sabit tutması yeterli.
Teşhis olarak bir gözümüzle görüyoruz. Daha sonra muayene ediyoruz. Hakikaten sıcaklığı var mı, rengi nasıl, elimizde tuttuğumuz zaman hissiyatı var mı? Bizim için en önemli şey ekstremitelerde kan dolaşımında herhangi bir risk olduğu takdirde bu ekstremitenin dolaşımı kangrene kadar gidebilir. O yüzden öncelikle buradaki kan dolaşımında bir bozukluk olup olmadığını anlamak için rengine, ısısına bakarız. Daha sonra duyusuna bakarız, sinirlerde bir hasar var mı diye. Daha sonra da içerideki hasarı anlamak için genellikle bildiğiniz gibi uzun süredir röntgen diye bir tetkikte biz kemiklerin durumunu görebiliyoruz. Biz röntgende kemiklerde bir kırık olup olmadığını görebiliyoruz. Ama ekleme yakın yerlerde ya da bazen daha küçük kırıklarda röntgen yetmiyor.
O yüzden son yıllarda tomografi isimli bilgisayarlı kesit kesit bize bilgi veren tetkik yöntemi var. Bilgisayarlı yöntemle tomografi diyoruz buna. Tomografiyle biz eklem içindeki her türlü hasarı en ince detayına kadar görme şeyine sahibiz. Bir de insanlar merak ediyor. Bir de M R diye bir tetkik var. M R de bize hem kemiği gösteriyor hem de yumuşak dokuları gösteriyor. M R'da biz içerideki bağlarda, yani iki kemiği bir arada tutan ya da parmakların hareketini sağlayan tendonlarda bir hasar olup olmadığını M R'da çok detaylı bir şekilde yumuşak dokuyu görüyoruz. Ha, bundan sonra hasara göre ne yapacağımıza karar veriyoruz.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyoruz. Son olarak izleyicilerimize özellikle gün içerisinde veya sporculara dikkat etmeleri gereken şeyler nelerdir? Önerilerinizi almak isteriz.
Sporculara olan mesaj şudur. Biliyorsunuz bu iş bir darbe. Sporcuların da kas gücü ve şeyi iyi olan insanlar. Ama dikkat çok önemli. Bir, e, spordan önce iyi bir ısınmayla esnekliğinizi, elastikiyetinizi artırabilirsiniz. İyi ısınmamış sporcularda, hani sadece el için demeyeceğim ama diğer taraflar için de düşme, çarpma, özellikle diz ve kalçadaki şeylerde, hasarlarda iyi ısınmadığı, esneyemediği durumlarda olur. İyi bir ısınma programından sonra spora başlamak lazım. Spor dışı kişilerde de dikkatli olmak lazım. Biliyorsunuz düşme spor esnasında olabildiği gibi yürürken engebeli arazide de insan düşebiliyor. Hani bizim sık gördüğümüz işte park yerlerinde zincire takılır, ayağa taşa takılır. O yüzden dikkatli yürümek lazım. Hele belli bir yaştan sonra kırıkların tedavisi insanın hayat kalitesini geçici sürede olsa en iyi şey, en iyi senaryoda geçici sürede olsa hayat kalitesini bozuyor. O yüzden dikkat edip düşmeyip çarpmayıp hayata devam etmek lazım.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Demirtaş bizimle birlikteydi ve el bileği yaralanmalarını konuştuk kendisiyle. Sporu bilinçli yapın, sağlığınızı koruyun, hayatın ritmini yakalayın. T R T Spor Yıldız ekranlarında Sporun Ritmi programında görüşünceye dek hoşça kalın.